Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben kahvemi aldım. <laughs> Ve Ela ile birlikte burada ders çalışacağız. Manzaramız şu an çok iyi. Deniz görüyor ama o tarafta güneş olduğu için oradan çekemiyorum. Şu an arkada bir ev manzarasıyla beraber çekiyorum ama ışık çok iyi. O yüzden böyle duracağım. Bugün ne biliyor musunuz? Günlerden cuma. Bugün pazar mı? Yok, bugün cumartesi günlerden. Ve biz yarın İstanbul'a dönüyoruz. İstanbul'a dönmeden önce son bir video çekmek istedim. Son bir ders çalışma videosu çekmek istedim. Arkadaşlar videolarımı izlemiyorsunuz bu aralar bu arada. Bunu fark ettim. Özellikle bayramda koyduğum iki üç tane video izlenmemişti. Kırıcı. Bayramda koymadım da bayramdan önce buraya geldiğim zaman koyduğum video hiç izlenmedi mesela. Belki bayram yoğunluğundan falandır ama lütfen videolarımı izleyin ve beğenin.
Yani neden acaba yönelim
Neyse işte. Siz ne yapıyorsunuz? Bayramımız güzel geçti umarım.
yapıyor değil mi?
Bizim bayramımız birazcık karman çorman geçti. Yani hiçbir şey yapmadık. Burada oturduk, full yattık. İşte bazen bir iki tane ziyaret yaptık. Misafirlerimiz geldi. Onlar gitti vesaire vesaire. İşte böyle çok da heyecanlı bir bayram olmadı. Yani kalabalık değildi çünkü buralar. Normalde daha çok kalabalık oluyor.
İki göre sana göre iğrenç ya.
Böyle. Şimdi biz ders çalışmaya geçeceğiz.
Hı?
Ders çalışmaktan sonra da yine görüşürüz.
Dedim ki ona göre iğrenç ama sana, ay sana göre iğrenç ama ona göre şey.
Arkadaşlar çok hızlı burada video çekmem gerekiyor. Çünkü bizim ev ahalisi ayaklandı ve sürekli bir gelen çıkan var. Normalde herkes uyur. Yani bugün herkes bir ayakta. Neyse. Şimdi ben şu kitabı aldım. Biraz önce video çektim, gördünüz. Ee, gerilemeye çalıştık. Gerilemenin videolarını izledik. Çok bir şey çekemedim ama gerileme bitmiş oldu. Şimdi bir tekrar yapacağım. Ee, bu kitabı da her elime aldığımda aklıma Ahmet Hoca'ya höşmerim sözüm var. O aklıma geliyor. Şu anda Balıkesir'de olduğum için keşke atansam da höşmerim götürsem. Yani kilo kilo götürebilirim yani. Böyle. Şimdi bir sonraki dersime geçeceğim ama karar vermedim. Burada güya matematik bitirecektim, tarihi bitirecektim, sonra vatandaşlığı yarılayacaktım falan. Çok güzel hayaller vardı ama hiçbirini yapamadım. Vatandaşlıktan da yedi sekiz tane video falan izledim. Özgür Hoca'nın videolarını. Yani daha ilk konu bile bitmedi. Pek bir şey yapamadık. Neyse. Burada gözlüklü olmam biraz mantıksız mı? Gözlüklü olmam biraz mantıksız bence. Niye ben <laughs> gözlük, iki saattir gözlüklü konuşuyorum? Güneş var. Şimdi ne yapacağımdan benim de pek haberim yok. Bilmiyorum yani. Kafam niye böyle bir şey oldu? Hemen şey diyecektim arkadaşlar. Bu arada çok kötü bir bilgi öğrendim. Ne biliyor musunuz? Sizle de paylaşayım. Belki bilmeyenler vardır. Şimdi mesela biz memur olacağız ya. Ben Reels atmıştım işte Instagram'a. Demiştim ki işte yeşil pasaportum elimde gezmeye gideceğim. Atanır atanmaz falan. Öyle olmuyormuş arkadaşlar maalesef. Nasılmış biliyor musunuz? Kade, üçüncü kademe en az olmanız gerekiyormuş yeşil pasaport alabilmeniz için. Onun için de mesela mühendisler yedinci kademeden atanıyormuş.
Ve her kademe bir üç yıl gerektiriyormuş. Öyle bir şey. Yani mühendisler on iki yıl sonra, diğer memuriyetlerde galiba sekizden başlıyor. Onlar da on beş yıl sonra falan alabiliyormuş yeşil pasaportu. Bir tane Instagram'dan bana biri yazdı. Oradan gördüm. Reels'ıma karşılık yazmış. Çünkü ben hemen alacağımı ve hemen gezebileceğimi düşündüğüm için öyle bir şey paylaşmıştım. Bir tık üzücü. Çünkü amacım zaten yeşil pasaporttu yani benim. Bir de bir tane daha bir şey öğrendim. O da ne biliyor musunuz? YouTuber olamıyormuşum ben memur olduğum <laughs> zaman. Burada bütün kötü şeyler bir arada nasıl oluyor? <laughs> Bunu daha önce öğrenmiştim. Ee, memurların herhangi bir ekstra kazancı olmaması gerekiyormuş. YouTube'dan doğal olarak bir kazanç sağladığınız için bilemiyorum. Ama şöyle bir şey var. Instagram'da ve TikTok'ta ya da YouTube'da bir sürü memur olan insan var. Düşünüyorum ki bunlar nasıl bu işi yapıyor? Para kazanmadıklarına düşünmüyorum kesinlikle. Para kazanmam, yani para kazanmayıp yapıyorlardır diye asla düşünmüyorum. Özellikle Instagram'dan link veren hocalar var. Bir sürü öğretmen var Instagram'da. Yani link vermesinin amacı zaten para kazanmak. O yüzden bilmiyorum ama bu bir tık benim moralimi bozdu. Hatta bayağı bozdu. Çünkü benim yani YouTube'a devam etmemek gibi bir şeyim yok ki. Şimdi şey diyeceksiniz işte para kazanmayı kapat, YouTube'a devam et, ama öyle olmuyor yani. Sonuçta bir tık enayilik oluyor. Neyse işte arkadaşlar. Bu beni çok üzdüğü için bunu da sizinle paylaşmak istedim. Eğer benim gibi bilenler varsa şimdiden öğrensin. Maalesef yeşil pasaport hemen alınmıyormuş ki. Yeşil pasaport hemen alan insanlar tanıyorum bu arada. Onlar için de bir araştırmaya girdim. Belki istisnai durumlar olabilir diye. Öyle bir şey olursa da artık size söylerim. Böyleydi. Şimdi bunun dışında söyleyebileceğim bir şey yok. Yine on günlük bir tatil geldi, bitti ve biz gidiyoruz. O zaman şimdi ben başka bir derse geçeyim. Neye geçeyim bilmiyorum. Matematik olabilir. Geometri olabilir. Geometri olabilir. Neyse öyle işte. O zaman çok vakit kaybetmeden gidiyorum. Görüşürüz. Bye. Arkadaşlar geçen sene bu kedi vardı. Ve bu sene bu kedi yine hamile. Geçen sene bir dört tane falan doğurmuştu. Sen işte biraz çok çocuk doğurmuyor musun kedi? Şuna bakın, karnına bakın.